Hepinize merhaba arkadaşlar. Dark Riddle'a kaldığımız yerden devam edeceğiz fakat aga en baştan mı başladım? Yo. Geçen de ördek yerinde çok takılmışız. İpucu falan almıştık bir sürü. Boş verin. Mary adlı şahıs kaçırılmış. Buraları yaptık biz zaten. Bak. Şu polis abi ne yapıyor? Oradan kaçmayı başardık arkadaşlar. Şimdi amacımız komşunun evine gir. Baba gelme. Bugün Hello Neighbor çakması ikinci bölümü bitireceğiz. Oğlum ya bak. Bunun Hello Neighbor'dan farkı arkadaşlar, dışarıda bu kovalıyor. Evin dışına da çıkıyor. Hello Neighbor hep yani kendi evi sınırlarının içindeydi. Şimdi bizim şekerli çocuk vardı, geçen bölümü izleyenler bilir. Onu bu bodruma, bodrum katına hapsetmiş. Ve bodrum katından şey yapacağız. Hello Neighbor mantığı aynı şey. Ya aga! Tek korkunç değil. Bu tip ne oğlum ya? Bu tip ne Allah'ını seversin. Ses nerede? Ses neydi oğlum? Şimdi e, çarkı da çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Şöyle bir altın versin ya. Aga be. Tamam, sıkıntı yok. DarkRiddle amcamızı yok ederiz. Aga küçükken sese gel çocuğu izleyenler. Şuna hayır ya ya. Kardeşim senin benimle alaman var. Abi yakalayacak. Ya polisin önünden geçiyorum. Poli adam beni kovalıyor. Polisin önünden geçiyorum. Polis hiçbir şey yapmıyor. Adam da bir şey yaptı. Şimdi sana bunu bir atacağım. Oh, yedi saniyeliğine felç olacağım hadi. Kaçalım. Ya kardeşim adam orada, sen görmüyorsun. Sen ne biçim polissin? Yani şu anahtarı, ya bu anahtar hiçbir işime yaramıyor. Oğlum bilgisayarda bir tık daha farklı. Ee, anahtarı bulmam lazım. Şey anahtarı. Nasıl eğiliyorduk? C T R L'ye tamam. E adam beni kovalıyor ama ses gelmiyor. Ya! Çok gıcık oldum. Oyunun, bak ben bu oyunu eski güncellemelerde kaç kere bitirdim. Ama şu yeni güncelleme cidden çok gıcık ya. Oyun o kadar karışık olmuş ki yani. Bir de part ikiyi çekiyorum. Geçeriz. Yavaş yavaş, sakin sakin eğilelim. Ya sen... Hoş. Ya polis kurtarsana beni.
Çıldıracağım tipini. Öf. Tamam bak bu sefer arkadaşlar yapacağız, siz merak etmeyin. Arka tarafa gidip silahları alacağım. Tabi mobildekiyle aynısı. Normalde zaten telefon oyunu, bilgisayarı nasıl çıkarmışlar. Felç edeceğim ama. Gel gel. altı saniye mi? Bak tablette beş saniye. Üst kata çıkmam lazım. Tamam eve girdik. Geldik şuradan. Üst kata çıkalım. Geliyor. Oh, turuncu anahtar, şey anahtar. Oğlum tablette bu daha zor bak. Bunları tablette bulamıyorsun. Yani eskiden ben Mıncık! Mın ya bu ne? Ya buldum ya, şeyi buldum. Tamam o bana lazım. Şimdi silahımız olacak arkadaşlar. Şöyle be şöyle. Bak bu oyun tablette çok para göz bak. Burada on beş şey, gerçekte on lira. Şimdi arkadaşlar bizim baba piro şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Çok baba piro şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Neyse tamam. Anahtarı bulduk. Şimdi kapıyı açacağız. Bunun yatak odasına gireceğiz. Orada silah var. Çıldıracağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi. Ne gelmiş anne? Tamam şu an şeydeyim. Video. Evime giremez. Ağla. Ağla, evime giremiyor musun? Yürü git. Söyle videodayım. Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm net izleyin. Bir dahaki bölüm oyunu bitireceğiz resmen. Yani ilk bölüm bitireceğiz. Hadi görüşürüz, bay bay.